Plaseyi bıraktı. Kaptanı değdi mi değdi. Sayı pası. Nermin'i blok sayısı. Zehra. Zehra kullandı. Arka alanda Nermin'i çevirdi. Danesi yine. Var. Kaptan Eda. Herhangi bir temas yok. Sayı verdi. İstediğimiz gibi karşılayamıyoruz. İşte pozisyon. Ace geliyor. Maçtaki ilk ace. Ace geldi, top içeride mi? Hayır. Şimdi blok altı alıyorlar. Top içeride, ace geldi. İndirdik. Melisa Vargas. Vargas. İşte Vargas. Vargas bu sayı. sekiz
Çok heyecanlı gidiyor. Etkinlikler de çok güzel. Böylelikle her türlü maç izleyebiliyoruz. Eğlenceli oluyor birlikte izlemek. Sanki stat'taymışız gibi oluyor. Ali Boltaç'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir bize fırsat sunduğu için çok mutluyuz.
Etkinlik çok güzel. Tarsuslar olarak devamını diliyoruz. Başkan Bey'e de çok teşekkür ederiz bu gibi çalışmalarından dolayı. Halk tarafından motivasyon sağlanması gerçekten güzel bir şey.
Burası çok heyecanlı, çok gururluyuz. Ali Boltaç'a çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, içecek, yiyecek her şeyimizi karşıladılar. Burada çok iyi bir şekilde izliyoruz. Çok teşekkür ederiz.